Zaten sloganımız bellidir. Ha, Elazığ halkı bize yetki versin, Ankara gerisini düşünsün. Biz el birliğiyle, el birliğiyle inşallah, inşallah Elazığ'a layık olacak bir şekilde herkesin vekili olarak teveccühünüzü, desteğinizi istiyorum. Alt tabakadan geldiğimiz için, sizlerle iç içe olduğumuz için size en iyi hizmet edeceğiz. Telefonlarımız herkese açık olacaktır. Meclise gelip birebir görüşeceğiz. Her ay grupta olmadığımız zamanlar mecliste görevimiz olmadığı müddetçe gelip Elazığ halkıyla oturup kalkacağız. Alt tabakadaki insanlarla ilgileneceğiz, ilgileneceğiz. Sizi sahipsiz bırakmayacağız. Elazığ'da yaptıklarımızı önceki dönem milletvekilleri de biliyor, siyasetçileri de biliyor, valileri de biliyor, kamu kurum müdürleri de biliyor. Vay ki bundan sonra kamu kurum müdürlerinin haline seçilirsem eğer ki o telefon ellerinde titreyecek, titreyecek. Kimse haksız Elazığ'dan ayrı kalmayacak. Herkes bunu iyi bilsin. Bizim bugün Ankara'da, bugün sağ olun, sağ olun, al verirler. Baş tacısız, baş tacısız. Elazığ'a istediğinizi alacağım. Bunu iyi bilin. Ha, yeter ki muhtar arkadaşlarımız, yeter ki vatandaşlarımız bize destek olsunlar. Bize yetki versinler. Ya bir 5 sene de beni deneyin ya. Bir 5 sene de, bir 5 sene de ben sizi sabredin. Bir 5 sene de ben telefonlarımı kapatayım. Bir 5 sene de ben o kırmızı koridorlarda gezeyim. Bize layık bulmuyor musunuz? Yazık, günahtır. İnanın, bakın inanın. Hızlı treninizle, Pertek Köprüsüyle, Eylemi Köprüsüyle, Karaçor Köprüsüyle devamlı dile getireceğim. Mutlaka ve mutlaka, mutlaka herhangi bir projeyi hayata geçireceğim. Sizin için bir şansım, şans. Elazığ'da bana bir şans verin. Elazığ için bir şansım. İnanın halkın dilinde yeniden Elazığ'a yeni bir güneş doğuracağız. Yeni bir siyaset yapacağız. Elazığ'da herkesin bir oyunun kıymeti olacak. Sizleri kahve kenarlarında unutmayacağız. El birliğiyle bize destek verin. Bize zaten yetki verseniz geriyi düşünmeyin, düşünmeyin. Elazığ kazanacak, Elazığ halkı kazanacak. El birliğiyle verin, el birliğiyle. Halolu dostlarım, ya düşünün, düşünün. Ya yazıktır, bu Elazığ'a sebep olmayın. Halkın içerisinden yıllarca birisini beklediniz. Halkın adamı benim, ben. Sizin dilinizden ben anlarım.
İnanın ya. İnanın. Oy verin. Sağ olun. Oy verin. Oy. Yetki istiyoruz sizden. Yetki. Elazığlı vatandaşlarımızdan hainlik yapmayın. Zengine sahip çıkmayın. Fakir, gariban, halkın dilinden anlayan insanlara sahip çıkın. Ahirette de yeriniz olsun. Ahirette de size destek olursun. İnanın. Arkadaşlarımızın güvencesiyle Elazığ halkına güvenerek.